Tefo lan. İçimden bir ses girme diyor.
Yardım et yakışıklı. Dışarısı doktorların, burası benim. Her hastayı hatırlarım. bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana. Onlar da Rüşen ablalarını hatırlar.
O zaman işim kolay Rüşen abla. Ben bir iki isim soracağım. Ömer Uçar, Ezel Bayraktar. Hayata dönüş.
Çok vakittir uğramıyordu kimse. Gel. Eskiden burası şimdiki gibi değildi. Artık kapandık sayılır. Şimdi buraya sevk ediyorlarsa seni... O gün çok kişi geldi buraya. Yanıklar, kurşunlar, mahşer yeri gibiydi. Ben o kadarını diyeyim.
E, arşivi falan bir şeysi var mı? Kimler gelmiş, resimler falan.
Gelenlerin çoğu buraya geldi. Gelenlerin çoğu burada öldü. Güzel güzel çocuklar. Yanmışlar, yaralanmışlar. Ne ziyan. Ah yavrularım ne ziyan. Çoğunu alan bile olmadı. Kimini tanıyan bile çıkmadı. Ne ziyan.
Ah Ömer, ah.
Yakının mıydı?
Hangi yataktaydı? Burada mı öldü? Bu yatakta mıydı?
Hayır.
Nerede o zaman?
Sen bilmiyorsun. Gece gel. Kimse olmaz gece. Gece gel anlatayım sana.
Neyi, neyi bilmiyorum.
Gece gel.